Eğitim Bir Sen İl Temsilcisi İsmail Altınkaynak toplu sözleşme görüşmelerini değerlendirdi. Altınkaynak masadan Memur Sen'in 70 kazanım ile kalktığını belirtti.
Değerli basın ve eğitim çalışanları, kıymetli Eskişehirliler. 2014-2015 yıllarını kapsayan toplu sözleşme görüşmeleri mutabakat ile sonuçlanmış ve 10 hizmet kolunda masaya yetkili olarak oturan Memur Sen, masada toplam 70 kazanım sağlamıştır. Memur Sen toplu sözleşme masasına 11 iş kolunun 10'unda yetkili olarak oturmuştur. Üye sayımız bu iki konfederasyonun toplamından fazladır. Tek tek bakıldığında ise KESK'in 3,5 katı, Kamusen'in ise 2 katına yakın üye sayımız mevcuttur. Dolayısıyla bu rakamlara bakıldığında masada Memur Sen'in attığı imza üzerinden oluşturulmak istenen tartışmaların beyhude geçersiz tartışmalar olduğu görülmektedir. Yüzde binde bir oy alan bazı partilerin gündeme gelmek adına herkese iş, aş, maaş vaatleri nasıl dikkate alınmayıp gündem olmuyorsa masada yetkisiz olarak oturan konfederasyonların bu süreçteki söylemleri de ciddiye alınmamaktadır. Değerli basın ve eğitim emekçileri, konfederasyonumuz Memur Sen ve sendikamız Eğitim Bir Sen'e yapılan eleştirilerden biri de 175 lira taban aylığa zam yerine yüzdelik zam alınmış olsa taban aylığa yapılan zamdan daha yüksek bir para alınırdı eleştirisidir. Bu eleştiriyi yapan KESK ve Kamusen'in kimlerin hakkını gözettiği aşikardır. 7.000 lira ücret alan bir genel müdür elbette yüzdelik zamdan memnun olur. Çünkü her defasında daha çok kazanır ve yapılan her zam maaş alan memur ile çok alan arasındaki makası açar. Ancak emekçiyi savunduklarını iddia eden KESK ve Kamusen şimdi maaşında %50 artış olan 4C'li personeli, zamdan yararlanan 1,5 milyon emekliyi, eğitim tazminatı alarak mağduriyeti giderilen öğretmeni değil de yüzdelik zam almadığı için mağdur edildiğini düşündükleri 5 ila 7 bin arasında maaş alan kamu emekçilerinin derdiyle dertlenmelerini kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Taban aylığa yapılan 175 liralık zammı brüt 123 lira olarak görmek, gerçekleri örtmeye çalışmak demektir. Taban aylığa 175 liralık zam ile emekli olacak memurların ikramiyesinde 5250 liralık bir artış sağlanmıştır. Aynı zamanda bu zam ile maaşlarında net 140 liralık bir artış olacaktır.
Dün ek ödeme alamadı diyerek öğretmenleri tahrik etmeye çalışanlar bugün eğitimin ilk 6 ayı için 75, ikinci 6 ay için de 150 lira eğitim tazminatı alan öğretmenleri bırakıp diğerleri niye almadı diyerek başka bir oyuna girişmek niyetinin üzüm yemek olmadığını da göstermektedir. Toplu sözleşmede amaç zamana yaymak değil, sonuç almaktır. Kararlılığımız bayram öncesi müjde getirdi. Bu sözleşmenin kazanımlarından kısaca başlıklar halinde bahsedersek, taban aylıkta %17 oranında artış sağlandı. Taban aylığa zam emekli ikramiyesinde 5250 lira artış getiriyor. Maaşlarında %50'ye varan iyileştirme 4C'lilerin yüzünü güldürdü. Öğretmenlere 75 artı 75 zam demek, özel hizmet tazminatında %20,5 iyileştirme demektir. Öğretmenlerin ek ödeme mağduriyetleri giderildi. Sendikalı personel lehine olan toplu sözleşme ikramiyesi %33 arttı. Öğretim yılına hazırlık ödeneğinde çifte artış sağlandı. 2014 yılı için 850 lira, 2015 yılı için de 950 lira olacak şekilde düzenlendi. Yatılı ve pansiyonlu okullarda gece nöbeti ücreti 2 saat artırıldı. Müdür ve müdür baş yardımcılarının 6 saat derse girme yükümlülüğü 2 saate düşürüldü. Alan adları değiştirilenlere de ilave tazminat verilmesi için çalışmalar yapılacaktır. Öğretmenlerin sınav ücreti mağduriyetini giderecek çalışmalar da yakında yapılacaktır. Bütün kamuoyuna sendikamız tarafından duyurulur.